Merhaba arkadaşlar, I T Mastermind'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle sahada çok sık karşımıza çıkan ama ciddiyeti genelde gözden kaçırılan bir konuyu, Native V LAN'ı tüm teknik detaylarıyla masaya yatıracağız. Unutmayın, bu konsepti doğru anlamak sizi gelecekteki çok büyük ağ sorunlarından ve ciddi güvenlik zafiyetlerinden koruyacak. O yüzden arkanıza yaslanın ve dikkatle dinleyin. Peki, bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Önce en temelden başlayacağız. Native V LAN nedir, ne işe yarar? Bunu sağlam bir şekilde oturtacağız. Sonra sahadaki en yaygın hata olan uyuşmazlık problemine dalacağız. İşte bu basit hatanın nasıl bir güvenlik kabusuna, yani V LAN atlama saldırısına yol açabildiğini göreceğiz. Ardından bir mühendis olarak bu sorunları nasıl tespit edip çözeceğinizi ve en önemlisi en başından itibaren nasıl doğru yapılandırmanız gerektiğini konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, her şeyden önce Native V LAN'ın tam olarak ne olduğunu ve sekiz yüz iki nokta bir Q trunklarındaki o özel rolünü netleştirmemiz lazım. Eğer burayı anlarsanız emin olun gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Şimdi şöyle düşünelim, bir trunk bağlantısının asıl amacı ne? Farklı V LAN'lardan gelen trafiği tek bir fiziksel hat üzerinden taşımak. Bunu da her bir pakete geldiği V LAN'ı belirten bir etiket, yani bir tag yapıştırarak yapar. İşte Native V LAN bu kuralın tek ve yegane istisnası. Bu V LAN'a ait trafik o trunk üzerinden geçerken üzerine hiçbir etiket almaz. Tamamen çıplak, yani etiketsiz olarak geçer. Bu basit gibi görünen detay ileride göreceğimiz birçok sorunun ve güvenlik açığının tam da anahtarı aslında. Ve işte kariyeriniz boyunca en çok başınızı ağrıtacak o meşhur tuzak, varsayılan ayarlar. Cisco switchleri kutudan çıkarıp taktığınızda Native V LAN olarak otomatikman V LAN biri kullanır. Daha da önemlisi, ağınızın beyni diyebileceğimiz G D P, V T P, D T P gibi kritik kontrol protokolleri de yine varsayılan olarak bu V LAN üzerinden haberleşir. Bu durumu olduğu gibi bırakmak, ağınızın kapısını hem performans sorunlarına hem de potansiyel saldırılara sonuna kadar açmak demektir. Peki, bu varsayılan ayarı değiştirmemek ya da basit bir yapılandırma hatası yapmak bizi nereye götürür? Genellikle Native V LAN uyuşmazlığı, yani mismatch dediğimiz çok sık karşılaşılan ama bir o kadar da tehlikeli bir duruma. Gelin şimdi bunun pratikte ne anlama geldiğine bir bakalım.
Bu slide durumu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Bakın, sol tarafta her iki switch'in de aynı dili konuştuğu, stabil, trafiğin su gibi aktığı, öngörülebilir bir ağımız var. Sağ tarafta ise tam bir kaos. Bir switch'in A dediğine diğeri B diyor, etiketlenmemiş paketler yanlış V LAN'lara atılıyor, paket kayıpları başlıyor, spanning tree topolojisi çökebiliyor ve en kötüsü güvenlik zafiyetleri için mükemmel bir ortam oluşuyor.
Neyse ki gerçek bir senaryoda switch'iniz size genellikle neyin yanlış gittiğini bağırarak söyler. İşte bu gördüğünüz console log mesajı C D P'nin "Hey, G sıfır bölü bir portunda bir sorun var. Benim native V LAN'ım bir ama karşıdaki switch B'nin native V LAN'ı doksan dokuz. Bir uyuşmazlık var" demesidir.
Bu mesaj bir mühendis için acil eylem çağrısıdır. Tamam, bir yapılandırma hatası ne kadar kötü olabilir ki diye düşünebilirsiniz. İşte bu basit hata VLAN Hopping, yani V LAN atlama dediğimiz çok tehlikeli bir saldırı için ardına kadar bir kapı açar. Bu noktada basit bir hata olmaktan çıkıp ciddi bir güvenlik felaketine dönüşebilir. V LAN atlama saldırılarının birkaç farklı tekniği var. Ama bizim konumuzla doğrudan ilgili olanı tam da bu yanlış yapılandırılmış Native V LAN'ı bir atlama tahtası olarak kullanan türü. Saldırgan, etiketsiz trafiğe gösterilen bu özel muameleyi kendi lehine kullanarak normalde asla erişememesi gereken ağ segmentlerine sızmayı başarır. Peki bu zekice ama bir o kadar da tehlikeli saldırı nasıl çalışıyor? Adım adım gidelim. bir. Saldırgan kendini bir şekilde Native V LAN'a ait bir porta bağlar. iki. Özel olarak hazırlanmış bir paket oluşturur. Bu paketin özelliği iki tane etiketi olması. Hani matruşka bebekleri gibi düşünün. En dıştaki etiket Native V LAN'ın etiketi. İçinde ise asıl ulaşmak istediği hedef V LAN'ın etiketi. Paket ilk switch'e ulaştığında switch en dıştaki Native V LAN etiketini görür ve kural gereği "Ha, bu benim etiketsiz trafiğim" diyerek onu söküp atar. Sonra paketi olduğu gibi trunk'a gönderir. Peki şimdi ne oldu? Paketin üzerinde artık sadece içteki, yani hedef V LAN'ın etiketi kaldı. Karşıdaki switch bu paketi aldığında onu normal etiketli bir trafik zanneder ve doğrudan o etiketin ait olduğu V LAN'a iletir. Ve boom, saldırgan normalde asla ulaşamayacağı bir V LAN'ın içine sızmış olur. Biz mühendisler olarak bu sorunları hem bulmak hem de çözmekle yükümlüyüz. O yüzden şimdi sorunu tespit etmek için kullanacağımız en temel C L I komutlarına bakalım. Bir sorundan şüphelendiğinizde ilk koşacağınız komut show interfaces trunk olmalı. Bu komut size asla yalan söylemez. Çıktıdaki Native V LAN sütununa odaklanın. Trunk'ın her iki ucundaki switch'te de bu komutu çalıştırdığınızda o sütundaki V LAN I D'lerinin birebir noktası virgülüne aynı olması gerekir. Eğer farklıysa sorunu buldunuz demektir. Eğer tamamen Cisco cihazlarından oluşan bir ağ yönetiyorsanız şanslısınız demektir. Çünkü C D P sizin yerinize sürekli olarak komşularıyla konuşur. Ve komşu switch ile arasında bir native V LAN uyuşmazlığı tespit ettiği anda sizi konsol mesajlarıyla uyarır. Bu sayede sorunu daha büyük bir probleme yol açmadan erkenden fark edebilirsiniz. Ama unutmayın, C D P sadece doğrudan bağlı komşular arasında çalışır. Harika, sorunu tespit ettik. Şimdi hem bu yangını söndürmek için anlık çözüme hem de bir daha böyle bir sorun yaşamamak için ağı güçlendirecek uzun vadeli en iyi uygulamalara bakalım. Gördüğünüz gibi çözüm aslında korkutucu değil, aksine son derece basit. Trunk bağlantısının her iki ucundaki interface konfigürasyonuna girip switchport trunk native V LAN komutuyla her iki tarafta da native V LAN'ı aynı I D'ye ayarlamanız yeterli. Bütün mesele bu tutarlılığı sağlamak. Bakın, sorunu o an çözmek iyi bir başlangıçtır. Ama profesyonel bir mühendis sorunun bir daha asla yaşanmayacağından emin olur.
İşte bu yüzden bu listedekiler birer tavsiye değil, birer kuraldır. Kural bir. V LAN'ı biri asla ve asla native V LAN olarak kullanmıyoruz. Nokta. Kural iki. Kendinize kullanılmayan, bomboş, kukla bir V LAN I D'si belirleyin, mesela dokuz yüz doksan dokuz. Native V LAN'ınız bu olsun. Kural üç. Bu kukla V LAN'ın hiçbir erişim portuna atanmadığından emin olun. Yani o V LAN'a kimse bağlanamasın. Ve son olarak en temel güvenlik kuralı. Kullanmadığınız her portu kapatın, shutdown edin. Bu sadece bir sorunu çözmek değil, bu ağınıza adeta çelik yelek giydirmek.
Ve bu da bizi en temel mühendislik ilkesine geri getiriyor. Varsayılan ayarlara asla ama asla güvenmeyin. Onlar sadece cihazın çalışması içindir. Güvenlik veya stabilite için değil. Proaktif olun. Ağınızı bilinçli bir şekilde tasarlayın. Her bir ayarı neden yaptığınızı bilerek yapın. Unutmayın, güvenli ve sağlam bir ağ tesadüfen değil, işte bu titizlikle ve bilgiyle kurulur.